Dostlar merhaba. Bu da badem ağacımız. Çekirdekten yetiştirmiştik. 5 yaşına geldi. Üzerinde gördüğünüz gibi oldukça güzel meyve var ki yeşil olaraktan da topladık. Geçen sene az vermişti. Bu sene yine soğuk olmasına rağmen iyi verdi. Ve kabukları son derece ince. Elle kırılabilecek kıvamda. Bu da başka bir cins badem ağacıydı. Bunu da pek vermedi. Bunun yeşili gördüğünüz gibi çok iri. Fakat bu eminim kabuğu daha kalındır. Çünkü geçen sene bu vermemişti. Bu sene verdi az. Ancak soğuk vurmasına rağmen yine de fena değil. İnşallah seneye daha iyi olacak. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.